Evet dostlar, hoş geldiniz. Bugün Delta Force ikide takımlı ölüm maçına giriyoruz. Yeni maç bulundu.
Knocked and locked.
Taarruz alalım. Nasıl olsa kısa mesafe. Hızlı bir maç olacak. Bu arada oyunda çok fazla iyi değilim yani. Geri sayım yapılıyor. Bıçak sırtı görev. Evet, başlıyoruz.
Execute all plans with precision and stability.
Takımlı ölüm maçında oyun yüzde bitiyor. yüz olan kazanıyor. Yanlış. Şuraya bir sis yapalım. Karşıya da atmışlar. Bir daha buraya sis yapalım. Arkadan gelmiş ya. Hemen hızlı bir şekilde. Alan dışında kaldık. Şu hemen hızlı. Of of. Biraz canımız dolsun. Nereden gördü ki beni? Sis attılar. Güzel oldu. Şuraya bir sis yapalım. Canımızı dolduralım.
Neyse devam. Şu anda skor otuza yirmi yedi, yirmi sekiz oldu onlar. yüz yapan kazanıyor. Aldık buraya, saklan. Hemen sisle. Şuradan bakalım. Güzel aldık.
Triple blaster charges up! That was close!
Hop uç. Yapma. Çok yanlış zamanlamada bir yanlış hareket yaptım ya. Neyse güzel gidiyoruz. Şuraya bir bomba atalım. Ya abi. Saçma sebeplerden dolayı boşu boşuna ölüyoruz ya. kırk dokuza kırk dört bu maçı almamız lazım. Bu maçı almamız lazım. Oğlum vursana şunu, ben karşı taraftakine bakıyorum. Oğlum düş, ikisi de düşmanmış. Of. Güzel aldık, güzel aldık.
Almost blown away! Not time to retire yet.
Oğlum niye kaçtınız ya?
Grab grenade!
Dağıtın abi her tarafı. Abi bunlar. Ya işte burada abi iki bin olacak, takımın olacak. Hep birlikte
Throwing smoke grenade!
hareket edeceksin yani. Göremedim ki. altmış beş altmış üç almamız lazım, almamız lazım. Güzel aldık ama canımız bir. Al işte. <clears throat> Teşekkürler. Hadi onun vermiş olduğu özgüvenle çık oradan. Abi gösterme kendini ya. Gösterme kendini.
yetmiş dörde seksen üç. Abi aldılar ya. Aldılar ya. Ulan güzel başlıyoruz ama onun iyi bir şey, iyi bir şekilde bitmesi lazım. Canımız bir. Lanet olsun ya. Kaybettik abi. Kaybettik.
The enemy has secured their objective. Operation failed.
Of. beş dakika yirmi üç saniye sürmüş. Hemen hızlı bir şekilde ikinci bir maça girelim ve sonrasında ne yapabiliriz onu düşünelim. Takımlı ölüm maçı. Devam. Ve bu arada videonun açıklama kısmına Steam arkadaş ekleme kodumu ekleyeceğim arkadaşlar. Beraber oynarız. Eklerseniz anında istekleri kabul edebilirim ve beraber toplu bir şekilde takım maçlarına girebiliriz. Sadece bu oyun için değil. Hani oynadığınız herhangi bir oyun için de olabilir. Yeter ki oyun güzel olsun, sarsın. Hep birlikte ekip halinde oyun oynayabiliriz yani. Ve lütfen videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu like atın yani. Lütfen videoyu beğenin. Kanala abone olmayı unutmayın. Evet, devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde. İnşallah bu maçı alırız. Burası farklı bir bölüm. Şu alan bizim abi. Gönder. Buradan başlıyoruz.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. sekizli takım halinde sıfıra sıfırdan bir maç. Bakalım bu oyun. Of. Oğlum ya. Saçmalığa bak ya. Yaptığım hatayı gördünüz mü? Bir tabanca nasıl geldi? He, tabanca varmış. Şu şekilde hemen rushlıyoruz abi. Abi durmayın. Durursanız ölürsünüz. Adamlar alır. Saldırın abi. Bodozlama girin abi. Bak şu yaptığı harekete bak. Hay Allah'ım yarabbim ya. Şuraya sis yapalım. Ve buradan canımız dolana kadar. Canımız doldu. Abi da durmayın, niye duruyorsunuz ki? Hani bu iş mi yani? Durma abi. Geldi bir, iki, on beş mermi. Ama burada. Nerede? Şurada. Bir dakika. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Durmak yok. Hemen şuraya bir tane bomba abi. Çok da sanki faydası oldu.
Grenade launched!
Neyse bir kişi aldık ama. Durmayın abi. Gördüm. Arkadan gelmiş. Aa. Bakalım ses kasalım. Buradan çıkacak büyük ihtimalle. Bir tanesi de geldi. Bir tanesi geldi. Geldi.
Ya erkek. Erkek. Erkekler size. Yanlış yaptım ya. Niye yani duruyorsun ki? Niye duruyorsun burada? Onu anlamıyorum ben. Adamların silahları iyi abi. Biz para yatırmıyoruz. Güzel ses kasıyor. Ve şu nişan olayını ayarlamam lazım. Şimdi bak sağ tık yapıyorum. Tekrar basmadan nişangah gitmiyor, kaybolmuyor. Abi sen niye inek gibi duruyorsun orada ya? Ne kadar saçma oynuyor bunlar bu oyunu. Al işte. Güzel aldı. Şu A V M'yi almak otuz iki seviye istiyor. otuz iki seviye. Bizim daha çok var.
Got grenade!
Siz hepiniz ben tek birader. Hadi. Aradaki farka bak ya. altmışa seksen ya.
Triple blaster charges up!
Yani durduğunuz zaman adam mı öldürüyorsunuz? Allah'ım yarabbim ya. Düşman ikisi de iki. Yani durunca adamları kimse öldürmüyor.
Birisi çok iyi kesiyor. Nereden kesiyor? Abi ne alakası var ya? Adam ikisini birden aldı. Çık. Alayım kelleni. Hadi. Çık.
Operation failed.
Al işte.
Learn from our mistakes and come back strong.
Dostlar iki maç yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız.